Ben bilerek saldım. Oğlum daha bu niye on iki on iki dondu zaman Beran zamanı durdur.
Oyun durmuşken beni benim pingin artış.
Beran artık oyundan Beran, Beran lütfen.
Oğlum geçemiyorum da.
Beran
Berat X'e bassana bir.
Beran ama Beran X'e bakıyor, basma yapsın.
Ben yayındayım he. Ben yayındayım he. Haberiniz olsun, ben yayındayım şu an.
Bu yayındasın, okey.
Oy tamam, okey okey okey. Eşitiz şu an.
Ne eşitsin?
Abo.
Ama değişik bir şekilde.
Beran hadi geç, Beran geç.
Evet, çok güzel bir skor puanı.
Şimdi asıl fight başlıyor.
Çok güzel bir skor puanı. Bu skor kalsın bence.
otuz dört.
Kanka sen az önce dörttün ya.
Bak gol yemeyin yoksa yine değiştiririm.
Ay what a say.
Oğlum böyle kameradan izlemek muhteşem.
Diego Armando Messi.
O şey e, altmış yedi altmış yedi altmış yedi yap.
Bu Messi.
Hayır altmış sekiz altmış yedi yap. Ben iki puanımı alırım.
Benim senin daha fazla puanıma sahip. Ben binlerdeyim, farkında mısın?
Yo.
Nasıl binlerdesin oğlum? Otuz kişi
Hayır oğlum, skorum bin yüz on yedi. Ay bin yüz yetmiş yedi.
Allah ben gol attım. Gol yüz yetmiş yedi oldu. Gel bakalım. Skor mu?
Ya pinge bak, pinge bak. Pinge bak. Pinge bak sonra sevin.
Bekle bakalım sen.
Köprü yani.
Aa, pingin yüz
Ha, ses sohbeti küçük küçük oldu.
sekiz.
Siz benim sesimi duyabiliyorsunuz mu?
Ya öldüm.
Ben evet.
Kanka.
Benim benim ping biraz kötü şu anda, biraz.
Az önce ben de hata verdi. Dedi ki Ömer
Bende de hata verdi. Dedi ki, dedi ki böyle bir şey bir şey yazdı. Ömer bir şey yapamıyor dedi. Konuşamıyor dedi.
Ben evet sizinle sohbet edemez öyle, internetim gitti bir an. Oğlum bir an bir an telefondan baktım, pingim dokuz yüz doksan dokuz gösteriyor her, herkeste. What a say? What a say?
Ömer
Yiyor mu?
Rövaşata gol. Acayip yüksek gol.
Ben de. Ben.
Evladım senin adın ne? Ahmet Muhsin Basar Cabbar.
<laughs>
Muhsin Ahmet Basar Cabbar.
Ne basar? Ne?
Tabii ki bizim şurada bak.
Kime basıyor? <laughs>
Oturdum. Alın vuruş. Böyle topa.
Ben. Oba! Ben oğlum Sait. Ben seninle nasıl ben Sait'le nasıl tanıştığımı hatırlıyorum lan.
Ben de gene gene ben. Ben ikimiz tanıştık.
Nasıl Nasıl tanıştık?
Ben hatır söyleyeyim mi? Beran'la Rocket League'de çal- çalıştık. Sait'le de e, Beran demişti ki bir tane arkadaşım var. Sohbete çağırabilir miyim demişti. Sonra Sait'i çağırmış. Biz öyle arkadaş olduk.
Biz de Poyraz tamam mı? Biz yürüyorduk tamam mı?
Oy!
Gene Ömer'le tanışmış.
Oy! Turnuvadayız turnuva.
<laughs>
Ben nasıl tanıştık biliyor musun? Şimdi etütte yürüyorum tamam mı böyle bahçedeydik. Şimdi kaleye bir adam gibi Umut attı böyle. Sonra beni tokatlamaya başladı. Sonra dedi ki lan Murat dedi, dedi arabam için dedi ben artık sen Rocket League oynuyor musun dedim ben de. Oo dedi evet evet dedi. Sonra biz de Rocket League'de tanıştık böyle arkadan işte öyle. Şaka yapıyorum lan öyle değil tabii.
O öyle olur mu ama?
Bak size ilk tanışmamız, ben böyle etüte gittim diyorum ki bak hocalar da diyor ki park falan var. Bizi sahaya götürüyorlarmış. Futbol oynuyormuşuz. Sonra ben de eldivenlerimi giydim, kaleciyim. Baktım yanıma bir kaleci daha oturdu. Dedi ki ne <laughs>
Hey kanka. Sen Ronaldo musun ama? Senin ben yalanını.
Oğlum tam hatırlamıyorum ki.
Ben daha iyi hatırlardım.
Poyraz dedi ki senin bir kaleci var dedi. Ben de seninle tanıştım o zaman.
He?
Hatta bak bir tane masa vardı, onu oturmuştuk birlikte.
Mehmet Ali
Koltuğa bilmem ne yapıyorduk.
He kanka yalanını.
Poyraz masaya oturunca masa sallandı tövbe tövbe.
Poyraz mı?
Evet.
<laughs>
Bak bizim etütte Poyraz bir var ya.
Oğlum benim kol niye titriyor böyle?
Bizim kantinde bir böceği satılıyordu.
Abi ben yayını durduracağım. Bu ne ama?